Merhaba çocuklar, beyincikle devam ediyoruz. Umarım beyinciğin yerini kavramışsınızdır. İşte beynin hemen altındaki o çıkıntı yer beyinciktir. Ve vücudumuzda önemli bir görev vardır. Nedir bu önemli görev? Denge merkezidir. Denge olmazsa ne olur? Cümlesini kuramayız herhalde, değil mi? Dengeli olmak ne kadar önemli. Şimdi denge deyince beyincik aklımıza geliyor. Bu bütün öğrencilerin neredeyse aklına geliyor. Ama şimdi beyincikte önemli bir madde daha var. Kol ve bacak kaslarının birbiriyle uyumlu çalışması. Aslında bu da dengedir ama öğrenciler bu cümleyi özellikle belirtmediğimizde bunu denge olarak kabul etmiyorlar. Mesela şurada koşarken, yürürken aynı zamanda kollarımız da hareket eder. Eğer kollarımız da ileri geri hareket etmezse vücudumuzda denge olayı gerçekleşmez. Şimdi denge deyince aklımıza kim geliyordu? Beyincik. Denge deyince hemen aklıma şu geliyor. Bu örnek nedir? Cambazların ipte yürümesi. Onların beyinciği daha gelişmiş diyebilir miyim? Ya ben ipte yürüyemem. Siz yürüyebilir misiniz? Evetse beyinciğiniz gelişmiş olabilir. Ben yürüyemem. Demek ki benim beyinciğim bir cambaz kadar gelişmemiştir yorumunu yapabilirim. Devam ediyorum. Şimdi beyinciği çıkarılan bir kuş. Bunu çok göreceksiniz sorularda. Şimdi beyincik ne işe yarıyordu? Denge. Beyinciği çıkartılırsa kuş ne yapamaz? Denge kuramayacağı için ne yapamaz? Uçamaz. Bunu çok göreceksiniz. Bir de bu dengeyi tek başına yapmıyor. Kulakta tekrar bahsedeceğiz. Kulaktaki yarım daire kanalları ile birlikte yapıyor bunu. Mesela şöyle bir soru görebilirsiniz. Aşağıdakilerden hangisi vücudumuzun dengesini sağlar şeklinde soru göreceksiniz. Tek beyincik bulamadığınız zaman beyincikle kim arayacaksınız? Kulak ya da beyincikle yarım daire kanalları şıklarını arayacaksınız testlerinizde. Evet. Devam ediyoruz. Hemen resimlerini tekrar görelim nerede olduklarını. Hemen beyinci iyice öğrenelim, yerini kavrayalım. Beynimizin hemen altında dedik ve devam ediyoruz. Omurilik. Sırttaki omurga içerisinde bulunur. Hemen ne demek istediğimizi görelim. Omurgayı görüyorsunuz çocuklar. Omurga. Bunun içerisinde yer alan şu boru gibi yerde omurilik oluyor. Kuyruk sokumuna kadar iniyor. Bulunduğu yer orası. Ne işe yarıyor? Hemen bakalım. Beyin ile diğer organlar arasında bilgi iletimini sağlıyor. Beyinden organlara, organlardan da beyne mesajı götürüyor. Kim götürüyor? Omurilik götürüyor.
Omuriliğin önemli bir görevi daha var. Refleks deyince aklımıza omurilik gelecek. Peki reflekslerin merkezidir dedik. Refleks peki nedir? Ondan bahsedelim. Düşünmeden, kendiliğinden herhangi bir uyarıcıya karşı verilen tepki. Mesela hemen düşünüyorum. Sana doğru bir top geliyor. Hemen ne yaparsın? Kaçarsın. İşte düşünsen kaçamayacaksın, vücudun zarar görecek. Tamamen vücudunu korumak adına vücudun düşünmeden vermiş olduğu tepkilerdir. Bunlara refleks deniyor. Mesela biri gözünün önünde elini şaplattı. Hemen gözünü ne yaparsın? Kafanı kaçırırsın, gözünü kapatırsın. Niye? Gözün zarar görmesin diye. İşte bunu düşünmeden kendiliğinden yapar vücut. Bu olaya da biz refleks olayı diyoruz. Refleksler ikiye ayrılıyor. Doğuştan gelen, bunlara kalıtsal refleksler de diyoruz. Bir kısmı da sonradan kazanılan, diğer bir adıyla şartlı refleksler. Ne anlama geliyor? Doğuştan gelmiş. Doğuştan gelen hareketler ne? Öksürme, hapşırma veya iğne battığında elinin çekilmesi. Bunlar doğuştan geliyor. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Bebek bu işi yapabiliyor mu? Bebek de yapabiliyorsa doğuştan gelmiştir. Bebek yapmıyorsa doğuştan gelmeyip sonradan kazanılmıştır. Bir bebek de öksürüp hapşırabilir. İğne battığında canı yanıp elini çekebilir. Kaynar suya elini koyduğunda tekrar elini çekebilir. Göz kapağını açıp kapatabilir. Veya emmeye bebekken başlarız. Bu emme hareketi de doğuştan gelen bir reflekstir. Şartlı refleksler ise, yani sonradan kazanılan refleksler ise öğrenme ile gerçekleşir. Öğrenme olayını kim yapıyordu? Beyin. İşte beyinle öğrendikten sonra şartlı reflekse dönüşüyor. Mesela araba sürerken önce öğrenirsin. Beyin tabii ki bu arada devrede öğrenirken işte ne yapıyorsun? Debriyaja basıyorsun. Atıyorum işte önce kontağı çeviriyorsun. Debriyaja basıyorsun vesaire vesaire. Sırasına koltuğa oturduğun zaman aklına geliyor. Tabii bunları düşünüyorsun eğer beyin. Ama arabanın koltuğuna oturup da hemen araba sürmeye başlıyorsan bu durumda ne diyorsun? Artık bu refleks haline gelmiştir diyorsun. Mesela örgü örme. Şimdi kazak örüyorlar, atkı örüyorlar. Her defasında düşünüyorlar mıydı? Arkaya mı batıyordum, çekiyor muydum? Ne yapmış? Artık yani zihninde Bir yer edinmiş ve sen onu düşünmeden örüyorsun. Limon gördüğünde ağzının sulanması. Bebeğe limonu göster, ağzı sulanır mı? Hayır. Çünkü doğuştan gelmez. Ne zaman bebek limonun tadına bakar ve ekşi olduğunu görür ve bundan sonra limon gördüğünde ne yapar? Ağzı sulanır. İşte buna ne diyoruz? Sonradan, yani şartlı olan reflekslerdir. Diz kapağına vurduğunda mesela şu dizine vuruyorsun, ayak havaya kalkıyor. İşte bu doğuştan gelir. Limon gördüğümüzde ne oluyor dedik? Limon gördüğümüzde ağzımız sulanıyor. Neden? Çünkü tadını biliyoruz, ekşi olduğunu biliyoruz. Bu nedenle sonradan kazanılan reflekslerdir. Emme doğuştan gelen bir reflekstir. Bakın burada da bir göz bebeği ne oluyor? Büyüyor, küçülüyor. Büyüyor ve tekrar ne yapıyor? Küçülüyor. Durup dururken olmaz. Karanlıkta göz bebeklerimiz büyür. Bu şekilde olduğu gibi. Çok ışıkta da küçülür. Şu an olduğu gibi. İşte bu ne zaman gerçekleşir? Yani kimlerde olur? Herkeste olur. O yüzden buna da biz doğuştan gelen refleksler diyoruz. Hemen bakıyoruz, işte omurganın içerisinde bu sarı olan yer omurilik. Hemen kuyruk sokumu dediğim yeri de herhalde kavradınız. Omurganın içerisinde sarı, işte omurilik. En önemli görevlerinden biri neydi? Refleks. Devam ediyorum. En iyi anlayacağınız şeyin bu olduğunu düşünüyorum. Omurilik soğanı. Çünkü artık bütün sistemleri işledik ve bütün sistemlerin kontrol merkezidir. Yani şimdi boynun üst kısmında bulunuyor. Yerini bir öğrenelim. Sonra istemsiz çalışan iç organları yönetir. İstemsiz çalışan tabii ki solunum, dolaşım, boşaltım ve sindirim sistemleri istemsiz çalışır ve bunların kontrolünü gerçekleştirir. Soruda göreceksiniz. Solunum sisteminde sıkıntı var veya dolaşım sisteminde veya boşaltım sistemi veya sindirim sistemi ile alakalı veya özellikle sindirim sistemi demesine gerek yok. Midesiyle alakalı bir sıkıntı olabilir. Özellikle dolaşım diye belirtmeyip kalple alakalı bir bilgi verebilir. Özellikle boşaltım sistemi demeyip böbrekle alakalı bir durum belirtebilir. Bu durumda kimin görevi oluyor bu? Omurilik soğanının görevi oluyor. Evet, omurilik soğanı boynumuzun hemen üstünde bulunuyor dedik. Yerini de tekrar görmüş olduk. Evet, gelelim çevresel sinir sistemi. Çevresel sinir sistemi nedir? Çocuklar?
Merkezi sinir sisteminin dışında kalan yerleri kontrol eder. Ve neyle yapar bunu? Sinir hücreleriyle yapar. Bu sinir hücrelerine biz ne diyorduk çocuklar? Nöronlar diyorduk ve milyarlarca nöronlar vücudumuzda vardır. Bunu nasıl gerçekleştiriyor? Yani sinir sistemi nasıl oluyor? Şimdi önce vücuda bir uyarı geliyor. Uyarıdan kastım bir ışık olabilir veya bir ses olabilir. Mesela gök gürültüsü bir sestir değil mi? Veya dışarıda çok yüksek frekanslı bir ses duyabilirsin. Bu vücuda girdiğinde nöronlar tarafından algılanınca uyartı mesajına dönüşüyor. Bu ne oluyor? Uyartı mesajı beyne gidiyor. Beyin bundan ne yapıyor? Cevap veriyor. Cevap verdiği zaman organda tekrar ne yapıyor? Tepki veriyor. Tekrar ediyorum. Bir uyarı geldi vücuda. Atıyorum ses, gök gürültüsü. Bunu vücudumdaki sinir hücreleri algıladı ve uyartı mesajına dönüştü. Nereye götürdü? Beyine götürdü. Beyin ne yaptı bu mesajı? Değerlendirdi ve cevap verdi. Ve organlar ne yaptı? Tepki gösterdi. Atıyorum korkma olayı gerçekleşti. Çevresel sinir sistemi de bu şekilde çalışıyor. Evet. Bir sonraki dersimizde de iç salgı bezlerine geçeceğiz. Şimdilik bu kadar. Öpüyorum hepinizi.